2018 yılında dünya evine giren Alişan Buse Varol çifti 6 Şubat'ta ikinci kez anne ve baba olmuşlardı. 2019'da oğulları Burak'ı kucaklarına alan ikili bu kez kızlarına da Eliz adını vermişlerdi. Instagram hesabından sık sık annelik deneyimlerini paylaşan Varol, önceki gün takipçilerinden gelen soruları yanıtladı. Hamilelik sürecinden bahseden Buse Varol, oğlu Burak'ta 32, kızı Eliz'de ise 11 kilo aldığını söyledi. Varol, bir takipçisinin Burak Eliz'i kıskanıyor mu sorusuna şu anda pek değil ama ilerleyen zamanlarda ne olur bilemem yanıtını verdi. Oyuncu kızının 3 kilo 755 gram ile dünyaya geldiğini de belirtti. Bebeğinin beslenmesine de dikkat eden Buse Varol, hem emzirme hem de süt sağma yöntemiyle bu süreci geçirdiğini açıkladı. Varol ayrıca bir takipçisinin 3. çocuk istiyor musunuz sorusuna evet yanıtını verdi. Tüm zamanını ailesine ayıran oyuncu evde pişen yemekleri de kendisinin yaptığını söyledi.